yedi yüz elli ile bin iki yüz elli yılları arasında Afganistan bayrağının tamamı siyah renkteydi. Büyük Selçuklu Devleti, Gazneliler ve Hazemşahlar gibi Türk devletlerinin hükümdarlığı altında olmasına rağmen Afganistan, Abbasi Devleti bayrağından etkilenerek aynı siyah rengi seçmiştir. on üçüncü ve on dördüncü yüzyıllarda Afganistan, acımasız Moğol saldırılarına uğramış ve Moğolların hükümdarlığı altına girmiştir. bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında Afganistan, bayrağına mihrap, minber, iki sümbül, Osmanlı fesi ve bazı silahları, ek-, silahları ekleme emrini veren Prens Habibullah Han idaresi altına girmiştir. Bu bayrak sadece ordu, gümrük binaları ve krallık sarayında kullanılmıştır. bin dokuz yüz on dokuz ile bin dokuz yüz yirmi dokuz yılları arasında Prens Emanullah Han, hükümdarlığı sırasında bayrağa sekiz köşeli yıldız ekletti. bin dokuz yüz yirmi altı yılında bayraktaki sekiz köşeli yıldızın yerine Afganistan'da çok yaygın bulunan ve o dönemde tarımın bolluğunu simgeleyen meşe ağacından iki dal eklenmiştir. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılının sonlarında Prens Emanullah'ın Avrupa'yı ziyareti bayrağın bir daha değişmesine neden olmuş, Avrupa'daki yaşantıdan etkilenen prens, Afganistan tarihinde ilk defa bayrakta başka renkler kullanmıştır. Yeni bayrak dikey üç renkten oluşmaktadır. Kırmızı renk ülke vatandaşlarının akan kanlarını, siyah renk hüzünlü maziyi, yeşil renkse geleceği simgeler. Ayrıca yeni bir sembol, ülkenin geleceğe iyimser ve umutla bakmasını simgeleyen karlı dağlar üzerinde güneş resmi bayrakta kullanılmıştır. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yerel direnişler sonucunda Emanullah tahttan indirilmiş, yerine Prens Muhammed Nadir Şah tahta çıkmıştır. Nadir Şah, Osmanlı Devleti'nin yıldızını ve Emanullah'ın keşfi olan üç renkli bayrağı geri getirmiştir. Ancak yeni bayrağı ilk defa Hicri ve miladi tarihlerin yazılmasını emretmiştir. Arapça olarak bayrağın üzerinde Hicri bin üç yüz kırk sekiz yazılmıştır. Bu da miladi bin dokuz yüz yirmi dokuza tekabül eder. Bu karar anayasayla birlikte bin dokuz yüz otuz bir yılına kadar sürmüştür. bin dokuz yüz yetmiş üçte ülkenin anayasası değişir ve krallıktan cumhuriyete geçilip Muhammed Davud başkan olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Başkan Davud'a darbe yapan Afganistan Demokratik Halk Komünist Partisi iktidara gelmiştir. İlk defa aynı yıl içinde komünizmden etkilenerek bayrağın renkleri ve amblemleri ve amblemi yeniden oluşturulmuş, bayrağın zeminini oluşturan kırmızı rengin yanına halk kelimesi mühür olarak yazılmış ve komünist direnişinin sembolü olan yıldız eklenmiştir.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz Ocak ayında Afganistan Hafız Emin hükümeti ile Sovyetler Birliği arasındaki ilişkilerin kopması, Sovyetler Birliği'nin Afganistan topraklarına girmesine neden olmuştur. bin dokuz yüz seksen yılının başlarında Babrak Karmal iktidara gelmiş, buna karşı direnişçi Afgan mücahitler ortaya çıkmıştır. Bu direnişçiler bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sovyetler Birliği kuvvetlerine karşı büyük bir zafer elde ederek Sovyet güçlerini askeri hezimete uğratmıştır. Ancak mücahitler arasında anlaşmazlık çıkmış ve Taliban hareketi doğana kadar bu anlaşmazlık sürmüştür. bin dokuz yüz doksan altıda Taliban hareketi başkent Kabil'i egemenliği altına almış ve bayrakta tarihinde ilk kez yalnızca beyaz renk kullanılmış, üzerine Arapça İslam dinini simgeleyen La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazdırmıştır. on bir Eylül saldırıları nedeniyle on üç Kasım Muhammedun Resulullah yazdırmıştır. on bir Eylül saldırıları nedeniyle on üç Kasım iki bin birde başkent Kabil, Amerikan destekli NATO kuvvetlerinin eline geçmiştir. yirmi altı Ocak iki bin dört tarihinde şimdiki bayrak resmileştirilmiştir. Bu bayrak üç dikey şeritten oluşup siyah, kırmızı ve yeşil renklerdedir. Bayrağın ortasında beyaz renkte bir mescit vardır ve mescidin içinde de La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazılıdır. yedi Ocak iki bin dörtte halkın çoğunluğunun izlediği bir törenle bayrak göndere çekilmiştir. Amerika'nın başkenti Washington'da bulunan şair Abdülbari Cihani'nin sözlerini yazdığı, bestesini ise Almanya'ya göç eden Babrak Vasa'nın yaptığı Bu Toprak Afganistan'dır, Afganistan'ın Milli Marşı olmuştur. Afganistan'dır, Afganistan'ın Milli Marşı olmuştur. Marşı ilk olarak İngiltere'de yaşayan Naşinas seslendirmiş ve kaydı Almanya'da yapılmıştır. Bu milli marş, Mayıs iki bin altıda Afganistan Cumhurbaşkanı Hamid Karzai tarafından resmileştirilmiştir. Bir renk, bir kumaş parçası ve esen rüzgar. Bir ülkenin semalarında dalgalanan sembol. İşte bu bir bayrağın hikayesi.